Oo, uçaktaki kim la? Uçaktaki hangi pezevenk ya? Bunu öldürün ha. Uçak sahibi var ya. Bunu öldürün, sakın ona şey yapmayın, acımayın. Alo. Hey. Alo. Arkadaşlar ses geleyim. Alo. Alo. Hey.
İki numara. La ne çok çenem var, ne çok çenem var.
Selam.
Sesin kes de onu ona.
Selam aleyküm.
Selam dedik yazdık, görmüyor musun? Bağıracağına biraz mesaj okusan görürsün.
Ha bir okuma yazmam yok, kusura bakma kardeş, ne yapıyorsun, iyisin?
Anasını uçak sahibine pezevenk demeyi biliyorsun ama.
Ha uçak sahibi uçaktaki aynen öyle dedim. Kim be? Sen misin yoksa?
Değilim. Hadi sen olduğunu farz et. Kabul ediyor musun o kelimeyi?
Vallahi
Aynısını sana biri söylese.
söylesin ya, ne olacak yani? Ne zoruna gitti oğlum?
Pezevenk.
Pezevenk dadandır la.
Pezevenk.
Pezevenk dadandır oğlum.
Dayanamadın mı?
Dur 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 dur, kıçına çıman çıksın dur.
Utanacağın kelime yetmez, tamam mı?
Buralarda bir adam vardı kardeş. E sen niye kızdın ya?
Ya kızmak değil yani. Belki uçakta bayan var gördüğün gibi. Hemen girdin Allah etmeye bağırıyorsun da çağırıyorsun. Sesini kesiyorsun. Ne var anasını satayım? Sakin ol.
Allah Allah. Allah Allah. Sen nerelisin kardeş Burak? Ters bir insana benziyorsun. Boş numara.
Ben Türkiye'liyim.
Türkiye biz de ya bu ben Suriyeliyim.
Sen nerelisin?
Türkiye'nin neresindesin?
Nereye biliyorsun?
Aa kaçıyor kaçıyor la. Pezevenk kaçıyor la.
Bak kaçtın kaçtın. Nereye kaçacak?
Valla piştan katmış ha. Kulübe içinde. Ha bay getirdim. Lütfen lütfen bunu bitirin kulübe içinde. Bay getirdim. Oo burada kal kaldırıyorsun bir daha geliyorsun.
Watch out!
Burada da var. Ha, geberdi o geberdi. Ha.
O aman kodum be. Nasıl çaldı be pezemek ya?
Lan düzgün konuş, düzgün konuş.
Watch out!
Diyorsun ki pezemek nasıl yatırdı diyorum. Ne oluyor la? Sen niye bokun? Oğlum düşmana konuşuyorum. Sana yanlış bir şey mi dedin kardeş? Haybol ya.
Bak oyun oynamayı bilmiyorsun galiba. Ben sana söylüyorum. Uçakta dedektif var yazdı mı? Yazdı.
Beni yatırdı.
O dedektif ben miyim?
Beni yatırdı.
Benim.
Beni yatırdı la.
Sen böyle konuşur mu ceza alacaksın bak, ceza, tamam mı?
Be, beni, be, yo sana hakaret ne hakaret edeyim ben salak mıyım la? Ben sen miyim oğlum?
Hayırdır oğlum oğlum lan ne, ne oluyor oğlum benim kadar oğlun olsa anasını satayım Erengil kadar götün olması lazım ya, ne konuşuyorsun sen?
Sen kaç yaşındasın kardeş? Sen benim çocuk yaş...
elli yaşındayım.
Sen elli yaşında bir yaş büyüksün benden.
E ne konuşuyorsun o zaman?
O zaman ben ne bileyim...
Oğlum oğlum hayırdır?
Yanlış bir şey mi yaptık?
Oğlum demeyeceksin. Kanka diyeceksin, abi diyeceksin, o kadar.
Okuma yazmam yok diyorum la. Allah Allah manyak mıdır nedir be?
Abi demeyi de mi bilmiyor musun? Bilmiyorsun. Kanka demeyi de mi bilmiyorsun?
Aha artık abi diyelim o zaman. Abim ne yapıyorsun, nerelisin?
Allah Allah. İki saattir götümü yırtıyorsun ya. Bir terbiyeli ol anasını satayım ya.
Ciddi misin abi yoksa şaka mı yapıyorsun?
Ya bir git ne olur benimle muhatap olmayın.
Vallahi abi sana yanlış bir şey demedim ya. Kalbime kırıyorsun ya. Vallahi demedim billahi demedim be.
Bak ben seni uyarıyorum. Bak ben dedektifim. Dedektif olduğum için burada şikayet açmasam dahi böyle küfürlü konuştuğun için bana olsun, düşmanın olsun ceza yersin.
Vallahi mı?
Ben seni uyarıyorum.
Ha yo ben küfür etmem ya. Ben çocuk değilim ki abi. Ayıp ediyorsun.
Bak ediyorsun işte, kötü konuşuyorsun.
Vallahi kötü konuşmuyorum abi.
Benim takım arkadaşlarımı da uyarıyorum ben.
Ya takım arkadaşlarına bir şey demiyorum ki.
I got supplies.
Allah Allah.
Tamam abi sen beni anlamıyorsun. Tamam oyundan çıktığın zaman ne demek istediğimi anlayacaksın.
Vallahi sen bilirsin.
Vallahi sen bilirsin, ben bilmem.
Yo be, şimdi hani ben sana yanlış bir şey demedim ki. Neden diyeyim ki?
Bak sana diyorum ki ben oyunda dedektif subayım.
Adam var adam. Adam var adam var adam. Evet abi gel. Evet abi.
Dedektif subay olduğum için takım arkadaşların olsun, karşı düşman olsun, küfürlü konuştuğun zaman işte pezevektir, ittir, köpektir, ceza yiyorsun bak.
Evet. Ha.
Unutma diyorum.
Öyle mi diyor? Vallahi benim oyuna kapatmayın ha. Ben garibanım.
Uyarıyorum. İster yap, ister yapma.
Dört numara türbün yok mu kardeş? Oha.
Ya ne ballı adamım ya. Girdim alt.
Bana vurmayın la. Abi one number vurma beni la. Ayıp oluyor ayıp oluyor ha. O adam var adam var adam savaşçı var.
Watch out!
Multiplication yaptım. Kapılar açık kapılar açık. O var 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 var.
Uçak sahibi bak Kattarlı. Uçak sahibi de burada.
Uçak sahibi nerede?
Tamam.
Buna yatıracağız, uçak sahibine vuracağız. Nerede abi? O abi gelin gelin adam var adam.
Tamam.
Uçak sahibi, sahibi kendi adamım yok. Kendi adamım yok. Bunu da görmüyor musun adamı?
Beni yatır. Vallahi ben oynamayı bilmiyorum la. Biliyorum da fazla bilmiyorum. Burada savaşçı var.
Watch out!
Ha yatırdım yatırdım la. Vallahi yatırdım billahi yatırdım.
Önümüzde önümüzde beni vuruyor beni vuruyor arkadaşlar. Vay zalim.
İşaret at, işaret at.
Burada burada.
Watch out!
Acıklar. Burada bir sürü dürbün var, malzeme var. Oha.
Okay.
Arkadaşlar burada adam var. Vallahi var billahi var. Yalan söylemiyorum ha.
Watch out!
Hah bak. Tak atıyor pezemi. Ha yatırayım mı kardeşler? Beni yatırayım ona.
Marked a location.
Yatırayım ya. Beni yatırdı. Beni yatırdı. Komutan neredesin abi? Gelsene. Oha beni vurdu abi be.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Murat çok küfür ediyorum ama de çağırmaya gidiyorum bak sen.
Vallahi küfür etme. Allah razı olsun. Yo vallahi küfür etmem abi ya.
Watch out!
Olur mu öyle şey?
Ağzından bir hayırlı şey çıkmıyor ki kelime.
I'm recalling a teammate.
Teşekkürler.
Thanks. Watch out! Watch out!
Nerede? Ben arkalıyım, ben arkalıyım.
Watch out!
Sıkıntı yok. O uzaktaymış la. O geldiler, geldiler. Oo, bu çok güçlü takım la. Bir kişiyi yatırabilirim tabii ama ikinciyi yatıramıyorum. Yatırayım mı bir kişiyi?
Ha, hepsini öldürdüm, hepsini.
Abi silahım yok ya, oynamayı biliyorum da yoksa daha da. Birine bay getirdim.
Help!
Bitirin bitirin.
Teşekkürler.
Nerede başka adamlar nereye kaldı?
Victory belongs.